Merhaba arkadaşlar. Ben Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesinden Doçent Doktor Senem Güngör. Bugün sizlere dijital dönüşüm ve halkla ilişkileri konuşacağız. Çok kıymetli misafirlerim var. İletişim Fakültesinden sevgili Profesör Doktor Yavuz Erçil Hocam bizlerle ve sevgili araştırma görevlimiz Semra Ay bizlerle birlikte bugün dijital dönüşümü ve halkla ilişkileri konuşacağız. Bilgi teknolojilerinin yoğun kullanımı ile iş süreçlerinin ve bilgilerinin hızlı, para ve zaman tasarrufu sağlayarak dijital ortama dönüşmesine dijital dönüşüm diyoruz. Çok da sıklıkla duyuyoruz. Özellikle bu yaşadığımız pandemi koşullarında dijital dönüşüm dediğimiz kavram nedir? Dönüşüm, dijitalleşen dünyanın hızını ve kolaylığını iş hayatımıza taşımaya yardımcı oluyor. Alışveriş bile artık e-ticarete kaydığımız günümüzde güvenlikten ödeme sistemlerine kadar her yerde dijital dönüşümün etkisini görüyoruz. Eğitim de bunlardan bir tanesi. Sevgili Yavuz Hocam, peki bu dijital dönüşüm, dijital dönüşüm diyoruz ama hocam dijitalleşme nedir?
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, önce müsaade ederseniz şöyle bir e, sizin dediğim algıyı düzeltmek isterim. Dijitalleşme zannedildiği gibi kavram olarak yeni bir kavram değil. Mesela on beşinci yüzyılda kullanılan bir kavram. on beşinci yüzyılda Latince kökende e, dijital kelimesi kullanılıyor. E, Ama ne için kullanılıyor ve ne, e, bugünkü anlamsal kaygısı ne? Bence onu konuşmak lazım. on beşinci yüzyılda e, Latince karşılığı dijitalin digitus'tan parmak demek. Yani parmak hesabı dediğimiz şeyleri dijital, yani ona kadar olan sayıları, rakamları tanımlamak için kullanılan bir kavram. Ne zaman ki e, elektrik elektronikte işte bu telgraftan sonra e, bilgisayarların gelişmesi ve bilgisayarların elektronik temelli hale gelmesinden sonra analog ve dijital diye iki kavram gelişmeye başladı. E, mekanik olan geleneksel hesaplama yöntemlerini kullanan bilgisayarları biz E, analog dedik ama e, elektrik akımlarında sayılar transferi, sayıların anlamları üzerinden yapılan transferler gündeme geldiği andan itibaren de dijitalleşme oldu. İşte dijitalleşme aslında e, bir anlamda e, bir iletişim çözümü. Yani e, elektrik elektronik alanında bir iletişim becerisinin, bir iletişim uygulamasının gündeme gelmesi. Fakat sizin açılışta söylediğiniz gibi bu anlam kayması devam ediyor ve şu hale geldi. E, günlük hayatta gerçek dediğimiz bir sosyal varlık var ve bunun e, işte bu sayısallaşma vasıtasıyla bilgisayar ortamına aktarıldığı ortamlara dijitalleşme diyoruz. Dolayısıyla gerçek sosyal bir dünyanın sayısallaşma yoluyla bilgisayar ortamına aktarılması evet. durumuna biz e, dijital transformasyon diyoruz ki e, bu çok büyük farklılıklar ifade ediyor. E, bir kere bilgisayarlara aktarılmış gerçeklik dediğimiz şey öğrenmede bize kolaylık sağlıyor, iletişimin her alanında bize kolaylık sağlıyor, anlamda e, kolaylık sağlıyor. Pek çok alanda e, işte dediğiniz gibi e-ticaretten tutun da kendi kendine bir şeyi öğrenmeye kadar geçen süreç içerisinde o dünyanın bir unsuru oluyoruz. Tabii ki başlangıcından itibaren iletişim bilimiyle ilgili bir kavram bu. Her ne kadar çözümleri mühendislik çözümler olsa da özü itibariyle, yapısı itibariyle iletişim biliminin çok değerli bir kavramı.
Evet.
Ve biz işte Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde bu konuda kafa yoran bir ekip olarak çalışıyoruz ve gerçekten de bu bilgisayarlara aktarılmış ortamın dinamiklerini anlamaya çalışıyoruz.
Doğru.
Bu dinamikler üzerinde işte araştırmalar yapmaya çalışıyoruz ve buna dayalı bir takım kuramları test etmeye çalışıyoruz.
Çok çok doğru hocam. E, hatta bu e, pandemi sürecinde sanal kültür dersini online verirken öğrencilerle her hafta işte dijital demokrasi, dijital sanat, dijital müzik, dijital televizyon hep e, önlerine eklediğimiz dijital aslında bize şunu gösterdi. Karşımızda bir Z kuşağı var. E, bu dünyanın yerlisi, dijital yerliler. Çünkü bunun içinde doğdular, çok iyi biliyorlar. Benim gibi bir X jenerasyonu gibi sonradan hibrit olmadılar. Bunu e, içinde doğarak biliyorlar. Bir de tabii unutmayalım ki e, iki bin on sonrası bir alfa kuşağı da bizi bekliyor hocam. Yani artık bunlar dijitalin tam içindeler. Çok iyi biliyorlar. Okuma yazmayı öğrenmeden önce dijital dünyayı çok iyi yapabiliyorlar, öğrenebiliyorlar.
Hocam çok doğru. Ee, insan deneyimini nerede yaşarsa oranın uzmanı oluyor.
Çok doğru.
Biz e, örneğin demokrasiyi sosyal alanda yaşayan bir kuşak olarak, e, demokrasi nedir, ne değildir konusundaki paradigmalarımız Sosyal ilişkiler üzerinden oluşurken yeni kuşak e, demokratik ortam deneyimlerini aslında bilgisayar dünyasında, yani o dijital ortamda yaşıyor. E, bu beraberinde şöyle bir deneyim farklılığı getiriyor. Bizim deneyimimiz eşit değildir onların deneyimi. Onların deneyimi farklı, bizimkiler farklı. Bunları uyumlandıramazsak da gerilim ortaya çıkıyor. İşte kuşaklar arasındaki farklılık ve gerilim de buradan ortaya çıkıyor.
Çok doğru. Farklılıkla çok çok doğru. O zaman e, belki de hocam e, tam Semra da buradayken sosyal ağları konuşmanın tam zamanına girdik.
Çok çok iyi bir durum.
E, aramızda böyle genç kuşak bir araştırma görevlimiz de var. Çünkü sosyal ağlar aslında bakarsanız, doğru mu söylüyorum sevgili Semra? iki bin üç iki bin dört yıllarında böyle sessiz sedasız bir hayatımızın içine girdi. E, ama şimdi bakıyoruz e, bu pandemi süreciyle artan e, evde oturma süreçlerinde sosyal ağ kullanımı, sosyal ağlara yönelik üyelikler çok daha hızlı artmış durumda. Peki sosyal ağlar ve tabii bir tarafta da halkla ilişkiler var. Bu noktada bizlerle ne paylaşmak istersin sevgili Semra?
Yani yirmi birinci yüzyılda bir şeyler değişmeye başladı. Yani dijitalleşme zaten önceki dönemlerde de vardı. Yani gazete çıktı, televizyon çıktı. Böyle hani iletişim araçlarında değişen teknolojiyle bu araçlardaki değişim dolayısıyla insanların da o alana adaptasyon ol-, adapte olmasını sağladı. Yani, e, şu an için, e, sosyal medya, yani alfa kuşağından konuşuyoruz mesela. Onlar buna çok çabuk adapte oldular. E, iki binler sonrasında ise bu sosyal mecraların ortaya girmesiyle hem kişiler hem de kurumlar, e, bu düzene adapte olmaya başladılar. Çünkü o farklı ilişkiler geliştirmeye, iletişim alanında farklı yapılar oluşturmaya başladı ve buna da kişiler, kurumlar ve, e, toplumlar ayak uydurdular.
Hı hı.
Yani bu dijital şu an her ne kadar pandemiden dolayı çok daha içinde yer aldığımız bir durum gibi görünse de zaten bu yıllardır aslında gelişen bir durumdu. Pandemiyle birlikte bir nebze biraz, e, ivmesi arttı diyebiliriz.
Hı hı.
Yani kullanıcılar açısından.
Hı hı.
Önceden insanlar, e, sinema mekanlarında gidip sinema salonlarında izlerken şu an evde izleyerek, e, bu alışkanlıklarını devam ettiriyorlar. E, ka-, yani halkla ilişkilere bakacak olursak da, şimdi halkla ilişkilerde kamuoyunu tanıma, kamuoyuna kurumun kendisini tanıtma ve müşteriyle bir il-, iletişim kurma amacı var.
Hı hı.
Sosyal ağlarsa bu kurulu, kurulan iletişimi, e, interaktif olarak daha hızlı, daha ucuz ve, e, daha güncel bir şekilde kurmayı sağladı. Yani burada markalar, kurumlar olarak olayın içerisine bakacak olursak E, bir problem yaşadığında müşteriler, e, kullanıcı kitle e, markayla direkt olarak iletişime geçebilmeye e, başladılar ki bu dolayısıyla iletişimin hızını arttırdı ve dolayısıyla kurumların müşteriye bakış açısına, o sürecin yönetimini, kriz yönetimini, özellikle pandemi sürecinde bakacak olursak o kriz yönetimi içerisinde büyük rol oynadı yani sosyal mecralar. Bu açıdan da e, markaların bir parçası haline geldi. Yani dijital kültürünü oluşturması, online kültürünü oluşturması, e, o müşteri ve genel anlamda markanın imajıyla oluşturulan yapı çok değerli bir noktaya geldi.
Çok güzel. Ee, çok değerli şeyler söyledin sevgili Semra. Ee, Yavuz Hocam, iki binlerin başında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir halkla ilişkiler şirketinde çalışırken yaklaşık yirmi yıl kadar önce de e, e-P R yapmaya, online halkla ilişkiler yapma çalışmaları başlamıştı. Tabii ben o zaman yirmili yaşlarda e, ama böyle sosyal ağlar yok hocam. E, bildiğimiz ne var? E, resmi web siteleri var. Çünkü resmi web siteleri üzerinden şirketler diyalojik bir iletişim açmaya çalışıyor. Yani benim bir resmi, <clears throat> çok özür dilerim, web sitem var. Bu benim bir kart vizitim. Çünkü artık ben bir e, dijitalleşen bilgi toplumunun içinde yer alan bir e, şirket olarak web sitesine çok önem veriyor ve web sitesinin üzerinden etkileşimli iletişim kurmak istiyor. Aradan yirmi yıl geçiyor hocam. Şimdi bugünümüze geldiğimiz zaman artık resmi web siteleri evet bir kart vizit doğru ama aynı zamanda baktığınız zaman bir tek resmi web siteleri de yeterli kalmıyor. Şirketler farklı dijital ortamlarda da kendilerini göstermek zorunda, yükümlü duruma geliyorlar. Siz ne düşünürsünüz hocam bu konuda?
Hocam bir kere o gözlem çok değerli bir gözlem. Ee, gerçekten de e, şu karakteristik değişime ifade, e, işaret ettiği için çok değerli. E, kitle iletişimi dediğimiz geleneksel anlayışta işte ta bu iletişim biliminin ortaya çıktığı on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyılın ortalarına doğru geçen e, süreç içerisindeki tartışmalardan uzaklaştık bir hayli. Kitle iletişimi gittikçe insanların birebir iletişimine yakınlaştı.
Hı hı.
Dolayısıyla biz halkla ilişkiler dediğimiz zaman karşıda halk kavramını yeniden olgunlaştırmaya ve yeniden tanımlamaya başladık. Birebir, isterse sayısı bir milyon olsun, birebir insanlarla irtibata geçme imkanımız oldu bu sosyal medya araçları sayesinde. Bu ne demek? Beraberinde birebir geri beslemeler, birebir e, kavramsallaştırmalar ve birebir uyumlaşmalar gerçekleştirebiliyoruz anlamına geliyor.
Evet, evet.
Bu birebire temas etmek e, bence yeni dönem halkla ilişkiler e, kavramlarının e, şeyi, özü. E, çünkü e, Örgütler, kurumlarla irtibata geçen insan sayısından bağımsız olarak kontrol edilebilir bir şekilde birebir e, bütün paydaşları e, yarattığımız bir platformda buluşturabiliyoruz. İlk e, web siteleri ortaya çıktığı zaman bu web siteleri aslında paradigma olarak, hani teknolojik olarak yeni bir şeydi ama paradigma olarak eski bir kavramın devamıydı. Neydi? Görünen yüz olalım.
Evet.
İşte çok daha eskiden Soğuk Savaş dönemlerinde binaların veya işte büyükelçilikler, onlar bunlar resmi binaların önlerinde camekanlı ilan tabloları olurdu.
Evet.
Değil mi? Hani onun bir başka versiyonuymuş gibi değerlendirildi bu web siteleri vesaire. Ne zaman interaktivite arttı, ne zaman işte başka sosyal medya e, araçları gelişti, o zaman daha e, çok birebir iletişimi keşfettik ve kitle iletişimi dediğimiz şey, birebir iletişim dediğimiz kavramla yakınsakmaya başladı.
Çok çok doğru hocam. Ee, çok kıymetli bilgiler veriyorsunuz. Yani web sitesiyle aslında vitrinsel başlangıç, baktığınız zaman şimdi o sanal dünyanın içinde birçok kulvarda şirketler kendilerine gösterebiliyor. Üniversiteler de bunun içinde elbette. Peki son olarak Semra, şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? E, İletişim çalışmaları internet üzerinden bir çeşitlilik mi getirdi internet iletişim çalışmalarına, yoksa aslında bir daralma mı getirdi?
Ee, yani bir çeşitlilik getirdi demek daha doğru olur. Yani bütüncül bakmak gerekiyor olaya.
Hı hı.
Yani bir e, camekanda yayınlanan bir e, posterden web sitesine, web sitesinden sosyal mecralara kadar bütüncül bakmak gerekiyor aslında olaya.
Hı hı.
Tek bir alana odaklanmak şu noktada e, çok e, dar alanlarda e, kısa paslaşmalarla iyi geçebilecek bir durum gibi düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani e, kurumlar açısından ya da kişiler açısından baktığınızda e, ya e-ticaret sitesi de olabilir ya da bu herhangi bir şirket de olabilir. Tek bir alandan genişlemeye çalıştığında o interaktiviteyi yakalayamadığında e, kişilere e, yani farklı yapılarda, farklı yaşlarda, farklı şehirlerdeki kişilere ulaşmak istediğinde kullanacağı tek kanal o verimliliği arttırmakta yetersiz kalabilir. Bu noktada e, yani sosyal mecraların, sosyal medyanın kullanılır olması e, öncelikle işte sınırları kaldırdı. Yani bir marka e, şu an Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna, sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok yerine ulaşabilir hale geldi. E, daha yerel olarak bakıldığında ise hani bunu yapmak çok mümkün olmayacaktı belki de. O şirketin, kurumun genişlemesi, büyümesi ve birçok insana ulaşmasını e, daha kısıtlı tutacaktı. E, bütüncül bakmak dediğim noktada yine müşterinin e, fikir, şikayet, öneri, yorumları e, önemli noktaya geldi. Bu interaktivite dediğimiz noktada yine e, kurumun kendini iyileştirmesi, geliştirmesi ya da e, yine farklı yönlerde değişmesi konusunda e, etkisi olduğunu düşünüyorum.
E, aynı zamanda e, kullanıcılar, müşteriler kendileri e, topluluklar oluşturmaya başladılar. Yani e, sosyal ağların oluşturduğu o topluluklar e, kişilerdeki o iletişim, hem kişiler arası iletişimi hem de kurumla olan o imajı yaratan o iletişimi büyük oranda etkilediğini düşünüyorum. O yüzden yani web sitesi, sosyal medyası, e, kurumsal kimliği, yani tasarımından e, bulunduğu mecraya kadar çok çoklu alanda bakmak lazım ki sosyal medya ise bu müşteriyle olan iletişimde, müşterinin gözünde canlandırılan o imajda çok büyük rol oynamakta.
Çok doğru. E, vaktimizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama e, sevgili Yavuz Hocam, ben şöyle düşünüyorum. E, işletmelerin dijital ortamlarda, e, internet tabanlı ortamlarda var olmasını ben çok seslilik olarak görüyorum. Çok sesli bir koroya benzetiyorum. E, bunu yönetmek için de e, çok iyi e, dijital yöneticilerin, bu vizyona sahip kişilerin işletmelerde var olması ve yavaş yavaş iletişim fakültelerinde sanırım bu tip e, derslerin, bölümlerin çoğalması bizler açısından çok da yararlı olacaktır. Sizlerin bu konu hakkındaki son görüşleriniz neler olur Yavuz Hocam?
Ah, hocam e, gerçekten de çok önemli bir husus. E, siz hem bir pratisyen olarak bu işin içerisindesiniz, hem bir teorisyen olarak bu işin içerisindesiniz. Dolayısıyla işaret ettiğiniz husus gerçekten de can alıcı bir husus. İletişim fakültelerine e, bir rol düşüyor aslına bakarsanız. Hani o yeni dünyada işte tanımlanan yeni dijital alanda e, lider olabilecek, toplumsal katma değer üretebilecek insanlar yetiştirmek. Biz e, buna ilişkin yeni dersler, e, işte buna ilişkin yeni çalışma disiplinleri, buna ilişkin yeni e, araştırma modelleri falan e, geliştiriyoruz. E, üniversitemizde böyle bir çaba var. E, ve bu çabanın umut ediyorum ki öğrencilerimizin e, pratik hayatında da karşılığı olacak ve bunu e, günlük hayatta yaşayacaklar. Ama e, odak olarak biz iki tane e, kavramı çok önemsiyoruz fakültede. E, yeni bu dijital ortam dediğimiz ortamda e, iki temel kavram var. Zannediyorum geleneksel iletişim çalışmalarında veya geleneksel iletişim paradigmasından farklı olarak. Birincisi bolluk. Yani e, enformasyon dediğimiz kavramın oldukça bol olduğu ve daha önceki döneme göre kıyaslanamayacak çeşitte çok çeşitli olduğu bir dönem. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bu çeşitliliğin o şeyi e, merkezinde işte bu enformatik çeşitlilik var. Enformasyon kavramı biz e, çok önem verdiğimiz bir kavram. İletişim biliminin özleri, özü e, kavramlardan bir tanesi. E, ve bu çağ da aslında enformasyon çağı.
E, temel olarak Doğru. Enformasyon deneyimi olan, enformasyon üretebilen, enformasyonu yayabilen bireyler aslında değerli bir e, iş yapmış oluyor. Toplumsal katma değeri yüksek bir iş yapmış oluyorlar. Geleneksel sosyal ortamlarda biz e, daha çok şunu bekliyoruz. E, insanlar arasındaki ilişkiler işte duygu, akıl vesaire e, iletişim üzerinden geçiyor. Fakat e, sayısal dijital ortamda olan e, ortamlarda ise e, insanlar bu enformasyon üzerinden anlaşıyorlar. Bu enformasyonu paketlemek o kadar çok zor bir şey ki ve bu enformasyonu üretmek o kadar zor bir şey ki ve bunu e, decode etmek, açmak, anlamak, anlamlandırmak o kadar zor ki.
Çok.
İşte bolluk e, böyle bir sıkıntı yaratıyor. E, dolayısıyla bizim fakültelerimize düşen birinci görev bu enformasyon bolluğunda enformasyonu yönetilebilir hale getirmek. O uğraştığımız alanlardan bir tanesi bu. E, diğer alan da çok anlamlılık. Yani e, biz e, eğer bilgisayar mühendisliği fakültesinde veya bölümünde e, akademisyenler olarak konuşsaydık e, bu kavramı hiç gündeme gelmeyecekti.
Doğru.
Ve şöyle diyecektik, ya iki tane makine birbirleriyle ne kadar hızlı anlaşabilirler. Bu çok değerli bir şey ama iletişim bilimci olarak bizim üstüne koyduğumuz daha önemli bir şey daha var. O da çok anlamlılık. Çünkü e, bir makineden diğer makineye giden elektrik akımında her ne kadar işte e, gürültü veya e, şey e, parazit kavramları olsa da bunlar anlamsız, e, şeysiz, e, amaçsız e, ve rastgele kavramlar. Fakat insanlar arasındaki iletişimde ve sayısal ortamda yapılan iletişimde e, bu parazit dediğimiz, gürültü dediğimiz, hani e, Claude Shannon'un e, kuramsal tabirinde e, geçen e, aslında anlamlı e, ve bir hedefi olan e, sapmalar.
Doğru.
Dolayısıyla çok anlamlılık o kadar önemli bir hale geldi ki eskiden yanlış anlaşmaları çok kolay e, halledebilecek bir platform kurabilirken sosyal ortamda, dijital ortamda bunları kurmak, <laughs> bunları tesis etmek ve bunları üzerinden e, anlamları aynı şekilde e, kavramlaştırabilmek oldukça zor oldu.
Daha zor, evet.
O yüzden iletişim bilimcilerinin gelecek ortamda işte genç akademisyenlerimizin e, çalışma alanlarından bir diğeri de bu e, çok anlamlılık. Biz fakültede işte bu iki kavramın gelecekteki iletişim dünyasına etkileri konusunda çalışmalar yapıyoruz ve genç kuşak bu konularda gerçekten yetkin olduğu müddetçe de sorunsuz bir geçişi yaşamış olacağız.
Sorusu bilgiler. Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sevgili Semracığım, vaktimizin sonuna gelmişken sen son olarak neler söylemek istersin bizlere?
Ee, yani dijitalleşiyoruz, dönüşüyoruz, değişiyoruz. Yani bu aslında hayatın akışı içerisinde olan bir şey. Mevsimlere adapte oluyoruz, insanlara adapte oluyoruz, topluma adapte oluyoruz. Dijitalleşme de aslında bu hayat adaptasyonunun içerisinde e, bir parça. Yani bu parçayı böyle bir benimseyerek, zaman zaman belki de biraz dışarıda tutarak bir şekilde adapte oluyoruz. Halkla ilişkiler e, alanından da baktığımızda e, yani tanıtım, imaj, reklam birçok alanda bir adaptasyon söz konusu ki e, bu hayatın akışı içerisinde o, e, o olan o akış içerisinde yerini böyle dolduran parçalardan birine dönüşüyor. Bu noktada e, hocamızın da söylediği gibi yani iletişim alanında e, dijitalleşme ve bu değişim devam ediyor.
Çok doğru.
Halkla ilişkiler alanında da etkin rol oynamaya devam edecektir.
Çok teşekkür ederim. Bizlere böyle vakit ayırıp e, buraya geldiniz, bu değerli bilgileri paylaştınız. Son olarak ben de şunu söylemek istiyorum. Evde beş yaşında bir kızım var ve bu pandemi sürecinde okul öncesi eğitime başladı online olarak. Okulların açılıp kapanması sürecinde ve şunu gözlemledim ki online eğitim sürecinde okuma yazma çalışmalarının hani ilk duraklarına uğruyor. Fakat bilgisayarı açması, programa girmesi, programı yönlendirmesi, o programda kendisine arka tarafta dijital bir e, sanal ortam yaratmayı becermesi, bunları öğrenmesi bana şu süreci gösterdi ki e, aslında yeni kuşak okuma yazmadan önce e, dijital dönüşüme çoktan hazır, meslekler buna göre değişecek. Çünkü evdeki diğer e, ikinci çocuğum, on iki yaşındaki oğlum da artık oyun mühendisi olmak istiyor. Bilgisayar <laughs> mühendisliğinden arttırılmış gerçekliğe doğru bir kayma var. Bugün sizlere çok kıymetli iki hocamla, Profesör Doktor Yavuz Erçil hocamla ve sevgili Semra ile birlikte dijital dönüşümü konuştuk. Günümüzde dijitallik ne demek, nereye doğru gidiyoruz, halkla ilişkiler bunun neresinde rol oynuyor? Bunları konuştuk. Çok teşekkür ederiz.